Hepinize iyi akşamlar. Tarafsız Bölge'ye hoş geldiniz. Bu akşam Tarafsız Bölge'de Cumhuriyet Bayramı'nı konuşacağız. Çünkü e, bu Cumhuriyet Bayramı ilklere sahne olacak. Mesela ilk kez e, bu Cumhuriyet Bayramı'nda yirmi dokuz Ekim resepsiyonunu askerler değil Cumhurbaşkanı verecek. İlk kez Cumhurbaşkanı'nın vereceği bu resepsiyona eşli katılım olacak. Türban nedeniyle eşler davet edilmiyordu. Bu olacak. Bu arada e, sivil toplum örgütlerinin Atatürk anıtlarına çel...
Mustafa Kemal düşüncesine sahip olanları, çağdaş hayat tarzını, çağdaş kıyafet giyinmeyi savunanları Güney Afrika'nın insan katleden beyazlarına benzetmek, bu Cumhuriyeti kuran kitlelere de, Atatürk'e de, onun yolundan gidenlere de
Kavram hep bu yani. Sorun buradan çıkıyor.
Peki bir dakika, belki Orhan Kemal Cengiz belki biraz o benzetmesini yumuşatabilir.
son derece haksızlıktır.
Soralım. Biraz ağır bir benzetme olmadı mı Orhan Kemal Cengiz?
Yani ben hiçbir zaman beyaz olamadım. Türkiye'nin zencisi olmaya devam ediyorum ama sapına kadar Atatürkçüyüm.
Yo, ben çok ağır ağır bir benzetme olduğunu düşünmüyorum. Yani
Atatürkçüsünüz.
Ben evet zenci Atatürkçüyüm. Mustafa Kemal de bir zenciydi. Sarışın olduğuna bakmayın.
Orhan Kemal Cengiz.
Seçim olsa kaybedecekti nitekim Atatürk.
yani şöyle bakın, ben bunu bir metafor olarak kullanıyorum ve hiç yumuşatmaya falan duymuyorum. Hem duygu olarak, duygu anlamında söylüyorum bunu, hem kendini hakim sınıf hissetmek anlamında. Yani kendini söylediği diyor ki yani zenciler zengin e, ol, oldu şu anda. E, Güney Afrika oldular. Apartheid rejimi yıkıldıktan sonra onlar da ticaretle uğraştılar, hükümetlere geldiler. Orada da zengin oldular.
Onlar hiçbir zaman zenci değildi.
Şimdi çalıştığım şey, bakın söylemeye çalıştığım şey şu. Yani Türkiye'de bir küçük bir azınlık çok toplumun geri kalanını hem de çok uzun süre idare etti. Yani bu anlamda apartheid rejimi derken kastettiğim şey bu.
Şimdi tamam da bu sopayı ben demin izah edemedim.
Tabii. Hem de yani ikinci olarak asıl
Sopa bu.
O sopayı destekleyenler, darbeleri destekleyenlerin kitlesel hemen hemen tümü Sayın Orhan Kemal Cengiz arkadaşımızın zenci gibi gösterdir.
asıl söylediğim şey şuydu Ahmet Hakan.
Hiçbir zaman bu memlekette solcular, sosyal demokratlar, örneğin Cumhuriyet Halk Partisi destekçisi olmamış.
Yapmayın Rıza Bey. yirmi yedi Mayıs'ı desteklemedi.
yirmi yedi Mayıs'ı asla desteklemedi. <laughs> Hayır.
Yapmayın.
Bayram olarak kutluyorlardı yedi Mayıs'ı Ahmet Hakan.
Evet. Darbeyi desteklemek ayrı bir şey.